Merhabalar, bugün sizlerle milföy çanağında tavuk sote yapıyoruz. Hemen yapım işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Tenceremize üç çorba kaşığı sıvı yağı alıp kızdırdıktan sonra doğranmış yarım kilo kadar kuşbaşı tavuklarımızı tenceremizde suyu çekene kadar e, kavuruyoruz. Suyu çeken tavuklarımıza bir çorba kaşığı tereyağımızı ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da tuz ilave ettikten sonra yağımızı eriyene kadar karıştırıyoruz. Eriyen yağımızın üzerine hemen daha önceden doğrayıp hazır ettiğimiz kırmızı biber ve yeşil biberlerimizi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen e, kavrulan etlerimizi kenara alıp milföy çanaklarımızın yapımına başlıyoruz. Milföy e, hamurlarımızı bu şekilde kesip dört köşesine çizik attıktan sonra bu şekilde çanaklar yapıyoruz. E, ben e, toplamında on iki tane çanak kullandım. Daha çok yapmak isteyen olursa da onu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde çanaklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çanaklarımız hazır. Hazır olan çanaklarımıza hemen bir yumurtanın sarısını kenarlarına güzelce daha iyi kızarması adına sürüyoruz. Bütün hamurlarımızın şöyle kenarlarını güzelce yumurta sürdükten sonra hemen çanaklara hazır etmiş olduğumuz tavuk sotelerimizi eşit bir şekilde dolduracağız arkadaşlar. Hepsine bu şekilde doldurdum. yüz yetmiş derecelik fırınıma veriyorum. Fırınımıza verdik. Milföy hamurlarını kızarana kadar pişti. Şimdi üzerlerine rendelemiş olduğum kaşarlarımı hepsinin üzerine eşit bir şekilde dolduruyorum. Fırınım bu arada yanmaya devam ediyor. Kaşarlarım eriyip kızarana kadar biraz daha pişireceğim. Ee, milföy yatağında tavuk sotemiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. İster yemek niyetine, ister börek niyetine, isterseniz pizza niyetine yiyebilirsiniz. O kadar hafif, o kadar lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bizim evde kapış kapış gidiyor yapılınca. Yaptığım anda hemen bitti.